Arkadaşlar herkese selamlar. Bu videomda size kendi cevizlerime yaptığım gübreleme uygulamasını anlatacağım. Ben artık traktöre veda ettim. Nedeni köyümüze gelen e, hastalıkla ilgili. Cevizler köyün alt kotlarından, çay kenarından başlayarak kurumaya başladı. Bunun da temel sebebi traktörün köten pulluk veya kültivatörle kopardığı köklerden suyun ve nemin etkisiyle hastalığın bulaşıcı hale gelerek yaygınlaşması diye düşünüyorum arkadaşlar. Tedavisi olmayan bir hastalık. O yüzden ben artık traktöre tamamen veda ettim. Burada da on sekiz kırk altı kış sezonu için gübremi attım. Bu karıştırdığım bir ağaç. Karıştırma derken uygulamayı şöyle anlatıyorum. Benim arazim meyilli. Ciddi bir meyil var. Kayda değer bir meyil var. Bunları kepçeyle dikmediğim için arkadaşlar üst kısımdan aldığım toprağı, toprağı aşağıdaki ağacın köküne atarak gübreyi de oradaki tavuk gübresi arkadaşlar. Buradaki yaklaşık on beş kadar ağacıma kullanabildim. Mevcut gübre üretimimiz ancak o kadar, tavuk gübresi üretimimiz. Şurada henüz daha gübresini karıştırmadığım ağaçları göstereyim arkadaşlar. Bakın, toprak gübresini attık. on sekiz kırk altı. Henüz yukarıdan toprağı alıp ağacın köküne doğru atmadık arkadaşlar. Bunları o şekilde toprak altında bırakıyorum. Kazmayla veya çapayla, el çapasıyla karıştırmamamın sebebi o arkadaşlar. Ee, bölgemiz susuz bir bölge olduğu için bakmayın orada damlama döşeli olduğuna. Temmuz gibi sularımız kuruyor. O yüzden e, mecburen e, topraktaki suyu azami miktarda tutmam gerekiyor. Böylece e, ceviz ağacının kökünü daha derine düşürerek e, Ağustos, Eylül aylarını ağacın çıkarabilmesi için böyle bir metot izliyorum arkadaşlar. Yani derin kök. Toprak da öyle çok aşırı suyu bırakabilen toprak değil. O yüzden susuz dahi uzun zaman ağaçlarımıza yeter arkadaşlar. Böyle uygulamalarla mevcut suyu en iyi optimum derecede kullanmayı hedefliyorum arkadaşlar. Hani bazılar diyebilir ki ya işte top gövdeyi çürütürsün vesaire. Hani susuz kalıp susuzluktan ölmektense böyle bir risk almayı tercih ediyorum arkadaşlar. Yoksa suyumuz bol miktarda olsaydı daha farklı uygulamalar yapabilirdik. Allah'a ısmarladık.